Evet, selam, şu anda Etnografya Müzesi'ndeyiz. İlk önce bahçesinden şunu göstermek istiyorum. Tam karşıda Yüce Atamızın kabri, Anıtkabir ve hemen karşı, karşısında da atamızın at üstündeki heykeli. O kadar güzel ki ikisi birbirine bakıyor. Ve Etnografya Müzesi. İlk kez geliyorum. Etkileyici bir mimar-, mimarisi var. Birazdan gezeceğiz. O atamızın heykelin üstünde bir güvercin. Sabahın şu anda sekiz buçuğu. Müzenin tam açılış vaktinde buradayım. Yarım saattir bekliyordum. Yaklaşık yarım saattir. Bir kılıç resmi, kabartması ve diğer bazı tasvirler. Bunları size sonra anlatacağım. Ama şu an en büyük heyecan içerisi. Görüşürüz.